Aa, çocuklar, bugün şeker treni geliyormuş buraya. Yolda hepimize şeker verecek. Şeker treni geliyor. Aa, karşıdan gözüktü bile şeker treni. Bakalım. Aa, üstünde bir sürü şeker var. Poyraz'la Ayaz trene şeker doldurmuşlar. Çocuklara çok güzel şekerler dağıtacaklar şimdi. Oo! Aa, tren gitti. Bize şeker vermedi. Eyvah! Tren bizi görmedi. Gidelim, yola doğru çıkalım birazcık. Tren. Ah, trendeki şekerlerin hepsi döküldü. Eyvah! Tren kaza yaptı. Süpermen, çabuk koş. Çabuk. Treni kurtarmalısın. Bütün çocuklar şeker bekliyor.
Polis. Hemen toplayalım.
Evet, hadi bakalım süper kahramanlarımızı götürelim.
Hemen toplayalım.
Evet, kurtaralım şekerlerimizi.
İkisi bayıldı.
Evet. Ah, koca ayı şekerleri kaybettiğini anlayınca çok üzüldü, bayıldı burada. Koca ayı çabuk kalk. Şimdi şekerleri kurtaracağız. Evet, Süpermen geldi.
İşte polis de geldi.
Poyraz. Oo, polis de geldi. Kurtarın şekerleri çocuklar. Bütün çocuklar şeker bekliyor. Çok üzüldüler tren onları bırakıp gidince. Eyvah. Hadi bakalım toplayın şekerleri. Toplayabildiniz mi? Bakalım.
Hayır.
Aa, bir tane de diğer tarafında kalmış şeker. Onu da alalım.
Nerede?
Bak burada. Onları da alalım. Çocukların hepsi şeker bekliyorlar. Hadi bakalım gidelim. Çocukların hepsi bir yere toplansınlar. Bakalım.
Şuraya gitmemiz lazım ama.
Evet, buraya geldik. Heh. Koca ayı da gelsin.
Tren gitmiyor.
Herkes sıraya girsin. Herkes şeker alacak. Başka diğer çocuklar nerede Poyraz?
Başka diğer çocuklar.
Evet, nerede diğer çocuklar Poyraz?
Tren hareket etti.
Aa, tren gene gidiyor. Ama yanlış yere gidiyor bu tren ya. Gene bizi bıraktı gitti. Eyvah ya. Ne yapacağız? Trenciye telefon etmemiz lazım. Yanlış yere gidiyorsun. Geri dönsün bu tren. Bizi bıraktı gidiyor.
Alın size bir telefon.
Hiç şeker alamadık biz.
Alın size bir telefon.
Yaşasın. Tren bize doğru geri geldi. Şekerlerimiz geliyor. Biz de sıraya girdik. Şekerlerimizi bekliyoruz.
Sevinecek çocuklar. Yuppi! Tren geldi. Yuppi!
Ama şekerler gelemedi.
Şekerler geldi. Evet, treni böyle kenara alalım.
Şekerler.
Şekerlerimizi de böyle getirelim. Evet, hadi bakalım çocuklar, birer tane şeker alın. Evet, bunu da getirelim.
Ben de bunu.
Bu çocuğa da verelim. Evet, Poyraz da aldı.
Bunu ben aldım.
Aa, bu çocuğumuza da verdik şekerimizi. Sıra koca ayı da. Koca ayı üzülmüş, bayılmıştı şeker alamadı diye.
Ben de
Al bakalım koca ayı sen de şekerini. Aa, çok güzelmiş, çok lezzetli bu şekerler.
şuna da vereyim.
Aa,
Benimki hem de lollipop.
seninki lollipop, sana en güzel şeker geldi.
Bana da.
Evet, Ayaz'a da çok güzel bir şeker geldi. Şimdi bir tane de ördeğimize verelim şeker. Al bakalım ördek.
Şöyle ben de veriyorum.
Bu da senin gibi sarı sarı şeker denk geldi sana. Aa, ne kaldı? Devemiz kaldı geride. Bu deveciğimize de verelim şekerimizi.
Bir de şu kaldı. Şuraya koyayım. Bu.
Sen, onu mu verdin sen Poyraz?
Evet. Şunun içine koyayım.
Aferin sana. Hadi bakalım. Bütün çocuklar şekerlerini aldılar mı?
Evet.
Aa, çok güzel.
Almayan var mı?
Evet, şekerci treni artık gidebilir.
Bunlara da dağıtalım.
Evet, kalan şekerleri de kendi aranızda paylaşabilirsiniz. Şekerci treni artık gidiyor şekerlerini dağıttığına göre. Ben daha sonra tekrardan geleceğim çocuklar. Size şeker dağıtmak için yine geleceğim. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Gidiyorum. Çuf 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 çuf. Ah, arkadaki çıktı. Yardım edin, vagonum çıktı. Yardım edin de bir takalım bunu, gidemiyorum. Koca ayı, ittirir misin vagonu? Ah, ittir. Evet, Süpermen de yardım etti. Teşekkür ederim Süpermen. Evet, şimdi tren